İlişkide tutkuyu ateşlemek için 5 tüyo.
Kadınlara söylüyorum. Birincisi o kadın olacaksın. İkincisi o kadın olacaksın. Üçüncüsü yine o kadın olacaksın. Dördüncüsü yine o kadın olacaksın. Beşincisi yine o kadın olacaksın. Diğer bir deyişle kendin olacaksın. Fabrika ayarlarına, özüne geri döneceksin. Çünkü sen zaten arzunun odağısın. Sen zaten zirvedesin. Sen zaten uğruna emek, kaynak, zaman harcanası olansın. Sen biriciksin, sen nadidesin, sen özelsin. Senin ekstra bir şey yapmana gerek yok. Sana süslen, püslen, erkeğini tahrik et, onu baştan çıkar. Onun dikkatini çek, ona güzel yemekler hazırla, onun için kendini hazırla diyenlerin hepsi bu işi bilmeyenler, yalancılar. Ama hocam işe yarıyor. Arkadaşlar, erkekler bu tür kadınlardan erotik çağrışım alınır. Bu tür kadınları evlenilecek değil, eğlenilecek kadın olarak görürler. Marifet evlenilecek kadın olarak gördüğü o kadından, romantik çağrışım aldığı o kadından erotik çağrışım alabilmesidir. Bakın burası önemli. Eşinizin gözünde dışarıdaki diğer kadınlar gibi eğlenilecek kadın konumuna gelmek ister misiniz? Zannetmiyorum hiçbir kadın bunu istemez. Sizinle sadece cinsellik için bir araya gelen, sizi sadece cinsellik esnasında gören, sizi sadece cinsel doyumu için kullanan bir erkek ister misiniz? Bu mu? Ama size bu pompalanıyor. Bu yalanlar söyleniyor. Evet, günün sonunda eşiniz sizinle birlikte oluyor. Cinselliği yaşıyorsunuz. Belki siz de doyumu yaşıyorsunuz. Ama onun varlığını hayatında hissedebiliyor musunuz? Onu sizi koruyan, kollayan, size saygı duyan, sizi hayatının kadını olarak görmesi durumunu yaşayabiliyor musunuz? Hayır. İşi düştüğü zaman gelir, işini görür. Ha, o esnada tutkuludur, arzuludur. Doyumu da yaşarsınız ama ondan sonra arkasını döner, yatar uyur, çeker gider. Bu mu? İstediğiniz şey bu mu? Bu aşağılayıcı bir durum. Ve bu sürdürülebilir değil. Bir kadının onuru bunu kabul etmez. Onun için bunları bırakın. Yok makyaj yap, yok süslen, yok seksi iç çamaşırları giy, yok tütsü yak, yok hazırlan. Sen geisha mısın? Eskort musun? Kusura bakma. Ama sana söylenen yalanlar, bunlar uyan kendine gel. Ne yapacaksan kadınlık onuruyla yapacaksın. Saygı görerek yapacaksın. Evet. Onun için bu tarz söylemleri olan uzman geçinen tipler çok izleniyor. Niye? Onların söylemleri yaygın anlayışla o kozmetik firmalarının, moda firmalarının hepsi milyarlarca dolarlık büyükte örtüşüyor. Sizden kadınlığınız alındı, kadınlık onurunuz ayaklar altına alındı. Hepiniz Seyit Onbaşı'ya döndünüz. Hayatın erkekler tarafından yüklenilmesi gereken bütün sorumlulukları, ağırlıkları sizin omuzlarınıza yüklendi. Erilleştiniz, sesiniz kalınlaştı, tüylendiniz, kıllandınız, kaslandınız. Ondan sonra da moda firmaları gelmiş, benim ürünlerimi giyersen eski cazibene kavuşursun diyor. Kozmetik firmaları gelmiş, benim rimelimi sürer, rujumu, kokumu kullanırsan seksi olursun, erkeğini baştan çıkartırsın diyor. Ve yine onların gazıyla hareket eden uzmanlar da şunu yaparsan bunu yaparsan eşini etkilersin, onu baştan çıkartırsın diyor. Yani Evet, erotik çağrışım aldırmak mümkün. Yani bir erkeğe erotik çağrışım aldırmak mümkün. Onların dediklerini yaparak. Ama mesele ne? Mesele onun sizden romantik çağrışım da alması. Mesele ne? Mesele onun sizi o kadın olarak, hayatının kadını olarak, uğruna emek, kaynak, zaman harcanası o kadın olarak görmesi. Mesele ne? Sizin o biricikliğinizin, o özel oluşunuzun, o nadideliğinizin farkına varması. Mesele bu. Mesele sizin için gerektiğinde canını verebilecek derecede size meftun olması. Mesele gözünün sizden başka kimseyi görmemesi. Mesele sizi etkilemek için çaba sarf etmesi. Mesele sizin içinde güvenle var olabileceğiniz o teritoriyi, o yaşam alanını var etmeye çalışması. Mesele bu. Bunları aldıktan sonra, bunları cebinize koyduktan sonra eğer eşinizin cinsel anlamda arzuladığı kadın olabiliyorsanız başarılısınız, diğer kadınlardan farklısınız. Yoksa piyasada çok kadın var. Siz de onlardan bir tanesisiniz. Eşinizin etkilendiği, erotik çağrışım aldığı kadınlardan bir tanesi mi olmak istiyorsunuz? Kafasında sizi onlarla mı eşleştirmesini istiyorsunuz? O zaman size şunu söyler. Ya kırmızı renkli o iç çamaşırları seviyorum, ben siyah seviyorum. Jartiyer seviyorum. İşte koyu ruj seviyorum. Şunu da yap, bunu da yap, şöyle de yap, böyle de yap. Bu işin sonu yok arkadaş. Bunlar denendi ve çıkmaz yol olduğu anlaşıldı. Önce kendi değerini bil. Kendine dön. Kendine saygı göster. Kadınlık onurunu bir eline al. Bir ayaklan. Sen bir erkeğe ram olmak, köle olmak, onun seks kölesi olmak, ona hizmet etmek, saçını süpürge etmek, ondan sonra bir paçavra gibi bir kenara itilmek için mi var edildin? Sen bunun ötesinde bir varlıksın. Öncelikle kendinin en üst versiyonuna bir ulaşacaksın. Zirveye bir çıkacaksın. Zaten zirvedeydin ama itildin aşağıya. Toplum, eğitim sistemi, kapitalist sistem, annen, baban, yeniden o olman gereken yere erişeceksin. Taş yerinde ağırdır. O kadın olacaksın. Başka hiçbir çaresi yok bunun. Bakın 54 yaşındayım. 30 yıldır sahadayım. ODTÜ psikoloji mezunuyum. Uzmanım. Okuduğum kitaplar buradan bilmem nereye yol olur. Yazdığım kitaplar tavana ulaşır. Ama ben başka bir çaresini bulamadım. Ne bilimde ne de ilimde. Yol o kadın olmaktan, kendinizin en üst versiyonuna geçmekten, erişmekten geçiyor. Bunu bilir, bunu söylerim. Beni takip ederseniz, beni takip edip kadınlık onurunu eline alıp o hak ettiği saygıyı gören, zirvedeki yerini alan, uğruna emek, kaynak, zaman harcanası o kadın olursunuz. Eşiniz tarafından arzulanırsınız. Onunla sadece erotik çağrışım değil, romantik çağrışım da verirsiniz. Size meftun olur, göz sizden başkasını görmez. Hayatınızın erkeği olur, siz de onun hayatının kadını olursunuz. Ama kılavuzu karga olanın burnu çöpten çıkmaz misali diğer iş bilmez uzmanları izlerseniz, takip ederseniz eşinizin cinsel objesi olursunuz. Kullanıp bir kenara atacağı, üstüne üstlük de diğer kadınlardan farklı olarak saçınızı ona süpürge eder, boş boşuna bedavaya ona hizmet ve bakım verirsiniz. Günün sonunda Değersizleştirilir ve bir kenara atılırsınız. Anlaştık mı canlar? Sözümü yabana atmayın. Hadi kalın sağlıcakla. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın bu arada. O kadarcık da sizin bize katkınız olsun. Seviliyorsunuz.